KOP idaremiz kurulduğu günden itibaren şehrimizin gelişimine çok önemli katkılar sunuyor. Bu vesileyle Konya'nın tüm projelerine destek veren Sanayi ve Teknoloji Bakanım Sayın Mustafa Varank'a tüm Konyalılar adına teşekkür ediyorum. Özellikle tarımsal ve hayvansal üretimle uğraşan vatandaşlarımızın gelirlerinin arttırılması konusunda KOP İdaresi ile koordineli bir çalışma yürütüyoruz. KOP İdaresi Başkanımız Sayın Mahmut Sami Şahin başta olmak üzere tüm idare çalışanlarına da ben huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bugün seracılıkla ilgili bir protokol imzalıyoruz. Bu vesileyle Konya Büyükşehir Belediyesi ve KOP İdaresi ortaklaşa yeni seralar kurmayı planlıyoruz. Bu seralardaki hedefimiz öncelikle Konya'da seracılığın gelişimi için bir okul oluşturmak, teknik eleman yetiştirmek ve çiftçilerimize burada eğitim vermek. İnşallah bundan sonra tarımla uğraşan vatandaşlarımızın seracılık vesilesiyle gelirlerinin arttırılmasını hedefliyoruz. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak sosyal yardımda Türkiye'ye örnek işler yapıyoruz. Bu vesileyle Konya Büyükşehir Belediyesi'nden sürekli sosyal yardım alan aileler incelenerek içerisinden kadın ve genç istihdamı imkanı olan ve çalışma kapasitesi olan ailelerimiz seçildi. Bu seralarımızda onlarla birlikte üretim yapmayı planlıyoruz. Böylece onlar da kendi emekleriyle geçinebilecek bir hale getirmek bizim bu projedeki en önemli hedeflerimizden birisi. Ayrıca kadın ve genç istihdamı konusunda önemli bir aşama kaydetmiş olacağız. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı olarak hem Türk Dünyası Belediyeler Birliği Başkanlığı hem de Uluslararası Tarım Şehirleri Birliği Başkanlığı'nı yürütüyorum. Bu vesileyle hem uluslararası arenadan hem de ulusal bazda tarımla uğraşan insanların burada eğitim görecekleri bir alan oluşturuyoruz. Şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Kalkınma kısa süreli çıkarlardan daha ziyade uzun süreli ekonomik çıkarları önceleyen, çevreyi, yoksulluğu, insan yaşam standardını önceleyen sürdürülebilir bir anlayışa sahip olması gerekmekte. Bu çerçevede yerelde kalkınmayı desteklemek, insanlarımızın hayat standardını, ekonomik seviyelerini iyileştirmeye yönelik projelere KOP Bölge Kalkınma İdaresi olarak bizler de destek vermekteyiz. Tarım şehri olan Konya'mızda da sera alanlarının artırılmasına yönelik bir gayretimiz var. Bu alanda hazırlanmış olan projelere de önceleyerek destekliyoruz. Türkiye'nin tarım üretimindeki gücü ortada ve bu Türkiye'deki tarım üretimindeki Konya'nın da potansiyelinin yüksek olduğunu biliyoruz ve bu anlamda da seracılıkla birlikte Tarım üretiminde üretimin dönemsel olarak uzatılmasını da bu şekilde sağlamış olacağız. Dolayısıyla gıda üretiminin dönemsel olarak kısa bir dönemde değil, 3-5 ay daha uzatılmış bir dönemde sağlanmasıyla birlikte hem üretim yapan insanlarımızın gelir seviyesi artmış olacak hem de tarım üretiminde bir verimliliği elde etmiş olacağız. Bu projenin Konya'mıza ve ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Bismillah.
Hayırlı mübarek olsun başkanım.